Biz şimdi arkadaşlar, biz şimdi, biz şimdi balonu su dolduracağız arkadaşlar.
Evet, hadi gidelim.
İstiyoruz.
Evet, balonlarımızı açtık ve şimdi su doldurmaya başlıyoruz.
Şimdi biz balonumuzu açtık, su doldurmaya başlıyoruz.
Hadi.
Hadi.
Tuğkan balonumuzu çaldı. Getir onu buraya. Tuğkan, balonumuzu getir.
Ben bir şey olmaz ya. Ben, ben, ben basacağım.
Yok onda, kaybedeceğim. Hadi dolduruyoruz. Dolduruyoruz balonumuza su.
Hadi, hadi ona nasıl iki tane var?
Alırız onları. Aa, dur patlayacak. Bağlayalım. Hadi Kayra gel bas. Bas hadi. Aa, doluyor.
Yeter mi sence?
Hayır, biraz daha dolsun.
Ben bakmıyorum ben.
Tamam, dur dur. Patlar mı ki bu oturunca? Aa! Kayra dur. Şimdi değil. Tuğkan gel. Tuğkan. Kayra.
Ne var kız orada bağırıyor?
Hadi şimdi üstüne oturacağız. Üstüne Tuğkan gel.
Ben, ben böyle.
Tuğkan. Hadi üstüne oturacağız. Kim patlatırsa o kazanır, tamam mı?
Tamam.
Tuğkan otur. Ben de oturuyorum. Tuğkan.
Ay ben böyle yapıyorum.
Dur. Patlamıyor. Patlamadı bununki. <laughs> Ben oturuyorum Kayra.
Otur.
Tuğkan bak. Ay bütün su döküldü.
Bu daha sevimli.
<laughs> Bak sen nasıl patladı.
Tuğkan atla. Atla.
Bak.
Şunu ben kafama atıp da patlatacağım. Heyecan. <laughs>
Bak bunu ben atabilir miyim?
Ay ben çok serinledim.
Bir.
Dur, son balonu. Kayra sana sakladım. Yakala.
Hayır ben ben ben.
Tamam gel, bir tane daha var. Ben sen bunu yakala. Ellerini birleştir. Aa, olmadı, dur bir daha.
Hadi ama öyle.
Kucağında Saydı.
Bak.
Kayra kucağında patlamadı balon ya.
Bak buna baksana.
Bir daha mı dolduralım?
Dur Kayra senin terliğin teki nerede?
Tuğkan, sana ne oldu kuzum?
Burada.
<laughs> Karan burada leğene giriyor. Aha. Karan.
Aa!
Buldunuz mu? Şişirelim mi?
Evet. Değil mi?
<laughs> Yetişemedim. <laughs> Kayra, Kayra. Burada bekleyeceğiz, tamam mı? Anneannen yok, gelince ona hemen su savaşı yapacağız, tamam mı anneciğim? Hı. Bekle burada, tamam mı? Ayrılma bir yere.
Tamam.
Tamam dur.
Özlem bak bize sıkma. Hayır hayır. Burada saklanıyor.
Ha.
Eğlendin mi?
Evet.
Bir dahakine babayı ıslatırsın, tamam mı?
Ha?
Bir dahakine babayı ıslatırsın. Babayı. <laughs>